Burası bademnin iç kısmı. Karşı tarafta salkım saçak duruyor. Buraya da getirdim. Ne getirdim? İleride bir inşaatta ustaların yemek yediği ve demir büktüğü bir masa vardı. Onun üstlerini çaktım. Arkadaşlar taşıdık buraya kadar. Çam ağacının altına koydum. Böyle iyi oldu. Yeni bir leğen koydum altına aldım. Mamadan da koydum. Burada da arkadaşlar var. Fıttırık geliyor, kocabaş geliyor şurada ileri tarafta. Su içsinler diye, hava çok sıcak çünkü. Müthiş bir sıcak var. Su da getirdim fazladan. Bugün 6 kilometre yürüdüm. Su taşırken yoruldum. Hava da çok sıcak. Rabbim yardım eder inşallah da Allah'ım ne olur çalmasınlar bu leğenleri ve suları buradan. Çocuklar su içsin bu sıcaklarda. Hadi afiyet olsun arkadaşlar size. Kaşlı. Bunları koruyun, oldu mu kızım?
Evet, sen kutuyu al git hadi.
Bitirdi mi kutuyu? İyi. Al şunu da ver hemen.
Yala sen.
Kaşık kaşık, evet.
Heh, dur. İlaçsız değil mi bu?
Onlar evet ilaçsız. Ama ona şey yapalım. Beşiktaş'a veriyorsun ya Filiz. O
Bu mamaları seçiyor.
evet.
Uyanık. Hı.
Yok yok, dur dur. Şunu vereyim, sen şeye ver. Şimdi Beşiktaş'a ver.
Beşiktaş'a. Ha.
İki tane ona ilaç verdim içine. Sen onu Beşiktaş'a ver şimdi.
Gel aşkım.
Heh.
Aferin aşkım. Ne güzel ilaç öyle.
Beşiktaş yesin onu.
Sanki düştü.
Ha, tekrar dene öyle.
Evet, şansı yok.
Ya ilacı biliyorlar ya içinden.
Yiyecek.
İlacı biliyorlar ve tükürüyorlar.
Yapacak bir şey yok. Mecbur yiyeceksiniz.
Evet.
Yok öyle.
Aha.
<laughs> Kaçmak yok. Dur. Zaten kaşığa yapıştı mı? Dur aşkım. Ben sana hemen
Dur ben sana bir tane daha getireyim.
geliyorum. Evet, ilacımızı da yedik.
Bugün cuma akşamüstü.
Gel aşkım, sen bana alışman lazım. Aşkım gel. Gel aşkım benim bebeğim. Benim bebeğim. Tamam. Aferin. Oo canım. Çocuğum büyümüş. Sen de hırlama. Hırlama bak, korkarım senden. Senin mamana dokunmuyoruz ki biz. Biz burada başka bir şey yiyoruz. Değil mi aşkım? Aferin canım.
Sen de dışlarını mı yiyorsun? Afiyet olsun. Ye bakalım. Öncelikle hastalar.
<laughs> Sen ne güzel bir şeysin. Çok güzel bir şeysin sen. Deli deli deli.
Filiz, bunu sen şimdi aç. Bunu biraz tam açamadım. Aç, onu da verelim.
Küçüklere mi?
Evet. Aha.
Küçücüğüm. Gel aşkım.
Şu siyaha. Bunun akıntısı kesildi. Değil mi kızım benim? Heh, Beşiktaş'a ver. Beşiktaş'a da verdik şeylerini. Ha, Kocabaş Bey de geldi. Gel bakalım Kocabaş.
Hırlama lütfen.
Evet.
Ay senin ağzında yiyeyim. Ne kadar güzel.
Bu geliyor değil mi? Heh, şu geliyor sana. Şunların ikisini de ona ver.
Kime? Güçlü ya.
Evet. Aha, bu. Evet. Onları da güçlüye ver.
Gel aşkım, gel oğlum.
Gel güçlü. Sen de al.
Ay bir dakika şu telefonu.
Koş.
Hayır korkma, ben ne yaptım?
Evet.
Özür dilerim.
Gel.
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 Gel aşkım.
Dur.
Oğlum nasıl korkutmuşlar.
Evet. Aynen ya. Ona Beşiktaş çek.
Beşiktaş ne oldu sana bebeğim? Sen böyle değildin. Al oğlum.
Afiyet olsun bakın Kocabaş.
Git kulaşım. Gel anne. Bak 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 kaşınmayı bırak ha. Gel. Bekle sen. Sen de bekle. Beşiktaş sen canavar olmuşsun. Hadi. Oğlum. Oğlum. Ne kaşınıyorsun öyle?
Gel kızım gel. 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 Bak şuraya mama koydum, ondan ye gel. Sularınızı değiştireceğim şimdi.
Korkudan yiyemiyor.
Evet, o şeyden işte o yanındaki fıttırık var ya, dişsiz.
Ondan mı korkuyor?
Ondan korkuyor.
Sen nasıl bir şeysin öyle korkutmuşsun herkesi?
İlaçlar içinde mi kaldı?
İçinde duruyor.
Heh. Dur biraz biraz ver, o seni şey yapar. Yaklaşır sana o. Kocabaştan korkuyor bir de.
Al aşkım. Al aşkım beni. Ham ham. Ay bana korkutmuş. Ay siz ay canavar olmuşsunuz.
Evet, Beşiktaş hep.
Ay bebek ama. O bir bebek ama o bebek yesin de. Büyüsün ilacını içsin iyileşsin. Al aşkım. Ye ye ben ona da veririm. Ye aşkım ben de veririm. Ye annem. Vallahi reddediyor abi.
Evet ya. Önüne koyuversen diyecektim. O sert olan mı? Değil. Ha.
Önüne koysak da bunlar yer. Nasıl yapacağız?
Afiyet bal şeker olsun. Ye bakalım güzelce. Konservelerden yedin, ilaçları içtin. Antibiyotik senin biraz da iştahını kapatıyor ama başka türlü enfeksiyonu kıramıyoruz. Gençlik hastalığı, akciğer formu çok tehlikeli. Sen ye güzelce, tamam mı? Ye bakalım sen. Afiyet bal şeker olsun sana. Burada da Beşiktaş var. Yedi. Karnını doyurdu güzelce. Afiyet olsun Beşiktaş. Konservesini yedi. Beşiktaş toparlanıyor. Hem güzel toparlanıyor. Renkleri falan parladı. Deriden belli. Ayaklarındaki o paytaklık gitti. Daha iyi yani durumu. Ondan sonra burada Güçlü Bey'imiz var. Değil mi Güçlücüğüm? Güçlü ilk kendini kurtaran, ona da konservesini verdik. Sırtındaki yara falan iyileşti. Çok iyi oldu. Çok sevindim. Arkadaşlar teşekkür ederim sizlerin göndermiş olduğu konserveler ve ilaçlara. Güçlüyü kısırlaştırdık. Beşiktaş'ı kısırlaştırdık. Yani artık bu buradaki 24 tane köpeğimizin tamamı kısır. Hiçbir şekilde doğum ihtimali yok. İnşallah başka bölgeden birileri gelmez. Bu bölgeye gelişleri biraz zor ama yine de belli olmaz. Güçlü akşam serinliğinde dinleniyor. Burada da Beşiktaş. Güzel kızım benim. Kolay değil. 80 gün bir metrekare yerde yaşadı. Hadi şimdi öbür tarafa gideyim ben, bir de oradakileri besleyeyim. Tamam mı kızım benim? Bugün Cuma akşamüstü çok teşekkür ediyorum. Can dostu arkadaşım Selda Hanım'a bize verdikleri mama için. Arkadaşlarımız güzelce besledik. Filiz Hanım da arkadaşımız ilaç vermeye geldi, yardım etmeye geldi. Şimdi öbür tarafa gidip bir de onları besleyeceğim. Geç geç yerine hadi geç. İçeride yemeğini ye. Geç kızım sen. Bugün bir iki kez öksürdü. Fazla öksürmedi minik siyah. Ona gene Iminex verdik, vitamin verdik. Antibiyotin de verdik. En azından şeyden döndü. Artık hastalığının o ileri safhası kanından, yani burnundan ve ağzından kan gelişimi durdu. İyi oldu, o çok iyi oldu.
O ciğerlerindeki ödem azaldı sanırım baya. Ama gene de sabahları 500, akşamları 500 vereceğim antibiyotik. Bir yarınki durumuna da bakıp, yani olmadı bir arkadaşımdan zincir aldım. Sedopet almıştım bayıltıcı. Ondan verirsem konservenin içinde aç bıraktığımızda sersemlediğinde kucaklar götürürüz. Değil mi minik siyah? Mecburen seni kucaklar götürürüz. Ama şimdilik durumu iyi yani. Götürmeye gerek yok. Ye bakalım. Afiyet bal şeker olsun. Kolay değil, tam 14 aydır bunları büyütmeye çalışıyoruz. Toplam 12 yavruyla yola çıktık. Öbür tarafta kayalıkların oradaydı. İşte 2 tanesi Gölbaşı barınakta öldü. Tedavi edeceğiz dediler. Bir daha geri gelmedi. 2 tanesi Sincan barınakta öldü. 3 tanesi Mühye barınakta öldü. Çok üzüldük ama yapacak bir şey yok yani. Allah'tan ki bunlar da Çayyolu Kayıpcanlar bize yardım etti. Hadi afiyet olsun arkadaşlar. Ben öbür tarafa gidiyorum. Tarçın. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Bugün cuma akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum can dostu Selda hanımefendiye bizlere vermiş olduğu mama için. Yarısını öbür tarafta kullandım, yarısını burada kullandım. Öbür taraftaki arkadaşlara da konservelerden, ilaçlardan verdik. Teşekkür ediyorum. Mahalleden arkadaşımız Filiz Hanım da geldi. Yavrulara ilaç vereyim ben dedi. Bugün bir tane daha rapor gönderdim arkadaşlar. O raporda ne kadar hani paramızın olduğu, yani bir yerlerde YouTube'un algoritmasına yanlış bir hareketler var ki bir de ne yaparsak yapalım hani az izleniyoruz. Uzun videoların seyredilmesi gerekiyor. YouTube'dan gelen raporda kısa videolarla kanalınızı abone çekebilirsiniz. Uzun videolarla da para kazanabilirsiniz diyor. Yani toplam 8400 tane video yüklemişiz.
Hepimiz beraber sizlerin de yardımlarıyla. Ama sonuç sadece 11 dolar. Kazanan sadece YouTube. Biz bir avuç mama bile kazanamamışız. İnşallah bundan sonra olacak. O yüzden uzun videolar çekeceğiz hep. Yani çekmeye çalışacağım uzun uzun. Şu hastalıklar bitsin. Az kaldı. İnşallah. Hastalıklardan sonra burada uzun uzun videolar çekersek 10 dakikanın üstünde 12, 14, 20 dakikalık o videoların reklamları daha çok girdiği için para kazanma ihtimalimiz daha da yükseliyormuş. Zaten bizim kazandığımız 11 doların çoğunluğu bir arkadaşımız Amazonia isimli bir arkadaşımız, onun bize süper teşekkürden hediyesi. Yani hala bir şeyleri ben ya yanlış yapıyorum ya da yani ne yapayım, taklama atayım. Sıkıcı biliyorum videolar ama sonuçta benim tek derdim buradaki arkadaşlarımın karnının doyması ve bir gün daha yaşamaları. Yani tam 13 yıllık emek var. Bunları kısırlaştırabilmek için neler çektik. Ne zorluklar yaşadık, ne paralar harcadık. Hepsinin kulağında küpeleri de var. Mavi, yeşil. Tek istedikleri bir avuç mama. Yani onu temin etmeye çalışıyorum. Sizlerden sürekli dileniyorum ama yani insanın da ağrına gidiyor. Ama olmayınca olmuyor demek ki. Yani ne yapalım? Yani grupta 3500 tane üye var ama 100 kişi izliyor sadece uzun videoları. Ve belli sayıdaki insan, 5-10 tane insan yorum yazıyor. Demek ki olmayınca olmuyor yani. Yani bari diyorum ki YouTube bir insafa gelse ama gelmez. Sonuçta algoritma o. Sonuçta oraya bir platform kurmuş. Aç gözlü. Ve sürekli kendini düşünüyor. Benim ona reklam vermem gerekiyormuş. Haftalık 5000 lira reklam parası istiyor. Yani ben arkadaşlarıma bir avuç mama derdindeyim. Sana nasıl 5000 lira reklam parası vereyim?
Yani yazıyorum birçok yere ama YouTube'da gördüğüm böyle çok fazla abonesi olan ve farklı konularda içerik üretenlere ama yani insanlar artık onlara bile bakmıyorlar. Ben sizin gönderdiğiniz mesajların hepsine bakıp ya yanıt yazıyorum ya kalp gönderiyorum. Ama insanlar kendilerinden istediğimiz bir paket mamayı bile çok görüyorlar. Biz de zaten imkansızın peşinde koşuyoruz. Suyun üstünde yürümeye çalışıyoruz. Yani o minik siyahı yaşatmak için kaç gündür, kaç haftadır neler çekiyoruz. Afiyet bal şeker olsun arkadaşlar. Siz yiyin, ben sizi çekeyim. Tamam mı? Bundan sonra kısa short videoları, yani 3 tane ya da 4 tane bile olmayacak. Hep uzun videolar çekeceğim. Sizden ricam ne olur bunları izleyin, beğenin ve hemen yorum yazın. Yani saçma sapan da olsa her türlü yorumlar algoritmada kabul ediliyor. Arkadaşlarımıza belki bir gün bir paket mama olur. Bir paket mama da 390 lira zaten. Özellikle konservem bitmek üzere. Yazacaktım bugün akşam konserve yardım yapmak isteyen olur mu diye. Her türlü konserve olur. Çünkü minik siyahın konserve yemesi gerekiyor. Beşiktaş'ın da konserve yemesi gerekiyor. Bağışıklık sistemini kuvvetlendirebilmesi için. Bu arkadaşlar için de basit mama gönderebilirseniz çok sevinirim. Afiyet olsun bakalım. Bugün kuşlar gelmemiş buraya. Hayret ettim. Yukarıda saksanlar var bayağı ama güvercinler gelmemişler. Maske çok akıllısın biliyor musun? Mamanın üstüne yattı. Oradan 2-3 tane alıyor ağzına, gene oturuyor. Öyle yiyerek mamayı saklıyor. Ama maskeciğim ben hani sana mantık olarak söyleyeyim. Ben hepsine verdim. Tamam yani bir tanesi gelip senden mama istemez. Yani ben hepinize bak, gel bak, gel göstereyim. Bak havanın önünde var. Gel bak, gördün mü? Bak hava yiyor. Bak gel, havanın önünde var. Gel gör. Bak kömürün önünde de var. Gel gör. Bak kömür de yiyor. Bak şurada porsuk kızda da var.
Tamam mı? Bak burada kırmızı olan da var. Gördün mü? O da yiyor. Kim var burada? Bak gel. Karamel kız da yiyor. Ha, sen kendininkini bayağı bitirdin. Şimdi gidiyorsun kömürünkünü mü yiyorsun? Bak hepsi yiyor yani. Hepsine koydum. Yani eksik koymadım. Alnı beyaz, nereye gidiyorsun o cam gözün yanına? Tamam, rahat bırak çocuğu. Zeytin kardeş, sen de üstüne yattın değil mi? Üstüne yatmış Zeytin de bak. Tamam hadi ye de. Tamam mı? Sıkıntı yok. Ye sen. Yani anlattım onu ama hani herkese verdim. Herkes önündekini yiyecek. Bak bir tane de burada var bak. Gördün mü? Annecik için bıraktım. Annecik nerede şimdi? İnşallah yukarıdaki kafeteryalara çay kahve içmeye gitmemiştir. Orada çünkü yaban köpekler var. Şu Karşıtepe'nin arkasında falan. İnşallah gezmeye gitmemiştir yani onların yanına. Afiyet olsun bakayım arkadaşlar. Doyurun karnınızı siz. Bu da 10 dakika olunca ben de kapatayım. Yavaş yavaş gideyim. Güneş gidiyor. Tamam mı? Yiyin siz de güzelce. Doyurun karnınızı. İnşallah bundan sonra daha iyi olur. Videolarımız da sizler tarafından izlenir, beğenilir. Afiyet bal şeker olsun arkadaşlar. Tamam mı? Güzelce doyurun karnınızı. Havacım afiyet olsun. Güzel güzel kıtır kıtır yiyorsun. Maskeyi ama yaptın doğru değil maske kardeş ya. Ne yaptın kömür kardeş, oraya mı gönderdin kömür olanı? Artist yakışıklı bir şey demedi sana. Oraya gitti. Sen de geldin onun üstüne oturdun. Kıtır kıtır tek tek onun da mı yiyorsun? Hadi ye bakalım, ne yapalım? Doyur karnını. Tamam. Ne var? Kavga yok arkadaşlar. Lütfen. Zaten kimse yok burada. Ne oldu? Bir sinek mi gördünüz?
Hadi arkadaşlarım. Yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sakın şu tarafa, yol tarafına gitmeyin, tamam mı? Bu ormanın içinde durun. Aşağı çeşmede su vardır daha. Oradan içersiniz. Yarın yine görüşürüz. Tamam mı? Hadi iyi akşamlar sizlere bakalım.